Onu en son 2 yıl önce sabaody adalarında görmüştük. Amacını ve tayfayı neden kurtardığını bilmiyorduk. Ve 2 yılın ardından kendisine onun kızı diyen bir Bonney ile karşılaştık. Bonney bize Kuma'nın onun babası olduğunu ve Doktor Vegapunk ile bir derdi olduğunu söylemişti. Bütün bunlardan sonra Bonney babasının hatıralarını görmüş, Gorosei'nin üyesi olan Saturn tayfaya saldırmıştı ve flashback'e gitmiştik. İşte bu videoda size bu flashback'i detaylıca anlatacağım ve bunları part part ayıracağım. Hikaye Kuma'nın sözleriyle başlıyor. Bonney, çocukken hep bir kahraman olmak istemiştim. Acı çeken insanları kurtaran ve onlara özgürlüklerini veren bir kahraman. Tıpkı özgürlüğün savaşçısı Nika gibi. Buradan 47 yıl öncesine gidiyoruz. Sorbet Krallığı'nda bir çocuk hükümetten gizli doğrultuluyor. Ancak beklenilmeyen bir şekilde hükümet hastaneye sızmış ve çocuğun babası özel bir ırk olan Buccaneer olduğu için tutuklanıyor. Tutuklanmadan önce de sadece beni alın, buradaki tek Buccaneer benim diyor. Karım normal insan, lütfen onu ve çocuğumu bırakın diyor. Hükümet iplemeyerek onları kutsal ejderlerin kölesi yapıyor. Burada Kuma'yı görüyoruz. Kendisi melez bir Buccaneer. Her zaman olduğu gibi hükümet ona eziyet etmeye devam ediyor. Sonra da babası yanına geliyor ve ona annesinin öldüğünü söylüyor. Ama üzülmemesi gerek. Çünkü annesi şu an daha iyi bir yerde. En azından bundan sonra acı çekmeyecek. Babası devam ediyor. Sen güçlüsün Kuma. Buradan canlı çıkabilirsin. Cesur olmalı ve dayanmalısın. Benim için bunu yap diyor. Ancak artık acı çekmekten bıkan Kuma annesiyle aynı kaderi yaşasa ne güzel olurdu diye düşünüyor. Babası buna karşılık özgürlüğün savaşçısı gelecek ve seni kurtaracak. Güneş tanrısı Nika seni kurtaracak. Bu Buccaneer kültüründe olan ve nesillerce konuşularak aktarılan bir şeydir. Nika gelecek ve seni götürecek. Orada güneşin altında yaşayacaksın. Ayrıca o her zaman güler. Onun davul sesleri çevresindeki herkesi güldürür der. Ancak bunu der demez elinde bir silahla bir kutsal ejder görüyoruz. Bundan sonra da yerde yatan bir ceset ve Kuma'nın yüzüne sıçrayan kanlar. 38 yıl önce Batı Mavi'deyiz. Hükümet 3 yılda bir yaptığı bir etkinlik olan insan yarışı, daha doğrusu soykırım yarışı yapacak ve bunun için de hükümete bağlı olmayan bir adayı seçerler. Bu adanın adı Tanrı Vadisi'dir. Hani şu Roger ve Garp'ın kapıştığı ada. Bu adaya Tanrı Vadisi denmesinin sebebi içindeki eşsiz ganimetler ve nimetlermiş. Oranın kralı geliyor ve içlerinden birine sırf eğlence olsun diye bütün halkımızı katledecek misiniz der. Ancak bir hükümet askeri onu öldürüyor. Evet, gerçekten katledecekler. Hükümetin askerinin adı da Aziz Figarland Garling'tir. One Piece Red filmi başlarken öğrenmiştik ki Shanks Figarland adında bir aileye mensup. Yani bu adam Shanks'ın bir atası ya da bir aile üyesi.
Bunlara ek olarak Garling yarıştan önce birini öldürdüğü için 10.000 puan geriden başlıyor ve avlanacak kölelere yenileri ekleniyor. Abi insansızlığı, şerefsizliği görüyor musun? Bir de soykırıma kurallar getirmişler. Dediklerine göre bu yeni gelen köleler günahkar kişiler. Kısaca hükümet şu an işine gelmeyen herkesi öldürüyor. Bundan sonra Aziz Satürn'e kaçmaya çalışan bir Buccaneer çocukla ilgili bir haber geliyor. Tabii ki kaçmaya çalışan Kuma. Hükümet avlarını onarlı bir gruba ayırmış. Yani biri bir hata yaparsa gruptaki herkes ölür. O yüzden Kuma'nın grubundakiler Kuma kaçmaya çalıştığı, yani bencillik yaptığı için ona kızıyorlar. Ancak bundan sonra yanlarına iki kişi yaklaşıyor. Bunlar daha önce gördüğümüz Ivankov ve Ginny adında yeni bir kız. Ivankov neden bu kadar ümitsizsiniz diyor. Ben yaşamak istiyorum. Peki ya siz diyor. Neden devrimci olduğu belli. Daha küçük yaşlarda bile devrimin ateşini körüklüyor. Hükümet avlarına tavşan adını verdi ve kurallarını da açıklıyor. Tavşanlar arasında 13 tane süper nadir tavşan var. Her biri 10.000 puan değerinde ve 150 tane de nadir tavşan var. Tek atışta öldürülen her tavşan mükemmel olan bonus kazanıyor. Ve en çok puanı alan da her şeyi kapar. Bazı kutsal ejderler bir adım öne geçmeye çalıştı ancak durduruldular. Ve avın bir saat içinde başlayacağı bildirilerek insanlara kaçmaları ve saklanmaları için zaman tanındı. Bazıları hayat için umutsuzca koşuyor ve tüm bunların bir rüya olması için yalvarıyordu. Diğerleri ise insanların diğer insanlara oyuncakları gibi davranmasının doğru olmadığını iddia ediyordu. Bu sırada Kong tatilde olan Garp ile temasa geçti. Kong, Garp'ın Hachinosu'ya gitmesini istiyordu ama nedenini söylemiyordu. Çünkü bir şey olursa başı belaya girecekti. Garp, Kong'un dünya asillerinin yani kutsal ejderlerin saha gezisinden bahsettiğini tahmin etti ve Kong'a defalarca Hachinosu ile uğraşmamasını ve adanın hazinesini geri almak isteyen Rocks korsanlarını hafife almaması gerektiğini söyledi. Kong, Roger'ın da işin içinde olduğunu söyleyince Garp hemen yola çıkmaya hazırlandı. Ama bu sırada Rocks korsanları çoktan Hachinosu'dan ayrılmıştı. Tanrı Vadisi'nde yarışma devam ederken Ivankov birkaç kişiyi toplamaya başladı ve onlara hiçbirinin bu oyundan canlı çıkamayacağını ve her şey söylenip bittiğinde olayların tarih kitaplarından gizleneceğini söyledi. Bazı insanlar yarışmanın 3 haftasında hayatta kalırlarsa serbest kalacaklarına inanıyordu. Ancak Ivankov bunun oyuna daha ilginç hale getirmek için, onlara yanlış umut vermek için bir yalan olduğunu belirtti. Bu nedenle yaşamak istiyorlarsa hemen harekete geçmeleri gerekiyordu. Bir köpek balığı adamın yardımıyla Ivankov zincirlerden kurtuldu ve Ginny herkese yarışmanın iki ödülünün kaçış aracı olacağını söyledi. Uo Uo Nomi, Model Seiryu ve Nikyu Nikyu Nomi.
Ivankov bu iki şeytan meyvesiyle adadan çıkabileceklerini ve denizi geçebileceklerini söyledi. Ancak sorun meyvelerin adanın merkezinde olmasıydı. Buna karşılık Ginny hırsızlık, telefon dinleme ve yayın yapma konusunda yetenekli olduğunu ve tüm bu bilgilerin yaklaşık 2 hafta önce dış dünyaya sızdırıldığını, dolayısıyla birilerinin bunu duyduğundan emin olduğunu açıkladı. Ginny bu planın işe yaraması için bir yem gerektiğini söyleyince Kuma güçlü vücudunun kendisini koruyacağını ve başkaları yerine kendi hayatını riske atmayı tercih edeceğini belirterek gönüllü oldu. Ivankov kabul etti ama Kuma'nın ölmesine de izin vermeyeceğini belirtti. Kısa bir süre sonra Rocks korsanları ve diğer korsan mürettebatı denizcilere saldırmaya başladı ve onları gafil avladı. Rocks mürettebatına hazineyi ele geçirmelerini emretti ve aralarında Edward Newgate, Shiki, Buckingham Stussy, Charlotte Linlin, Kaido ve Glorosia'da bulunan birkaç kişi adaya çıktı. Ve çok geçmeden Roger ve korsan mürettebatı da adaya çıktı. Kutsal şövalyeler kutsal ejderleri korumaya çalıştı ve sonunda Garp ve askerleri denizcileri desteklemek için geldi ve topyekün bir çatışmaya yol açtı. Dövüş sırasında Ivankov ve Kuma iki şeytan meyvesini ele geçirmeye başardı. Ancak Ivankov Uo no Mi'yi yemeden Lin Lin ona vurdu ve meyveyi aldı. Bu arada Uo no Mi Kaido'nun meyvesi ve Nikyu Nikyu no Mi de Kuma'nın pati meyvesi. Lin Lin pati pati meyvesini de almaya çalıştı ancak Ivankov Kuma'ya hemen yemesini ve kendisini kurtarmasını söyledi. Kuma meyveyi yedikten sonra Saturn tarafından saldırıya uğradı. Saturn Kuma'ya korsanların bir üyesi olarak tarihin akışına göre sadece bir köle olarak yaşamak ve ölmek için var olduğunu söyledi. Ancak Kuma Satürn'e karşı çıktı ve ona insanların önemli ya da köle olarak doğmasının mantıklı olmadığını belirtti. Nika'yı örnek alacağını ve gücünü zayıf ve savunmasızlarını kurtarmak için kullanacağını ilan etti. Ancak Saturn basitçe bu yüzden Kuma ve halkının ortadan kaldırılacağını belirtti. Daha sonra Tanrı Vadisi'nde yaşananlar tarihin karanlıklarında kayboldu. Kaosa rağmen Kuma, Ivankov ve Ginny 500'den fazla kişiyle birlikte Tanrı Vadisi'nden kaçmayı başardı. Üçü de Sorbe Krallığı'nda saklanmaya başladı ve Kuma'nın ailesinin bir zamanlar yönettiği kilisede kaldı. Ivankov, Garp'ın artık efsaneleşmiş ünü dışında Tanrı Vadisi hakkında hiçbir bilginin halka açıklanmadığını fark etti. Kuma bir süre dua etmeye başladı ve keşke daha fazla hayat kurtarabilseydim dedi. Ancak Ivankov ve Ginny ona gereğinden fazlasını yaptığını ve Kuma'nın ellerinin insanlara özgürlük getirdiğini söyleyerek onlara Kurtuluşun Elleri adlarını verdiler. Bundan sonra Ivankov kendi başına yola çıkmaya karar veriyor. Kuma ve Ginny birbirlerini tekrar görmeyi umarak Sorbe Krallığı'nda kalıyorlar. Ginny, Kuma'ya o günden itibaren kendisinden büyük olduğu için onun ablası olacağını söyledi. Bu ikisi satmak ve para kazanmak için odun kesmeye başladı. Kuma cüssesi nedeniyle kendisine canavar diyen bazı çocuklar tarafından saldırıya uğradığında Ginny onu savunmak için onları dövdü ve Kuma özür diledi. Ve Bunun ardından güçlerini kullanarak onların acılarını bedenlerinden dışarı itti. Belki de One Piece serisindeki en iyi karakter. İyi derken etik olarak, yoksa favori <laughs> karakterlerim değişir. Neyse, devam. Tanrı Vadisi olayının ardından 8 yıl geçti ve şimdi 17 yaşında olan Kuma, Sorbe Krallığı'nda huzur içinde yaşamaya devam etti. Ve güçlerini kullanarak insanların acılarını bedenlerinden dışarı itti ve bu da ona yaşlı halktan büyük saygı kazandırdı. Bunu onlar için hafta içi yapıp yapamayacağını sordular. Ancak şimdi 21 yaşında olan Ginny bunu onlar için sadece pazar günleri yapabileceğini kesin bir dille belirtti. Ayrıca bu insanların kiliseye bir kamp ya da hastane gibi davranmaları ve hizmetleri için para bile ödememeleri onu rahatsız etmişti. Ancak yaşlılar onun cimriliğine gülüyor ve ağzının bozuk olmasının pek çok erkeğin ona olan aşkını itiraf etmesini engellemediğini, çünkü onun oldukça güzel olduğunu düşünüyorlardı. Başka bazı insanlar da uğrayıp Kuma'ya sordular ve yüzünün kendilerini sakinleştirdiğini söylediler. Kuma bundan çok etkilendi ancak Ginny onun bu insanları çok fazla şımarttığını söyleyerek karşılık verdi. Yaşlılardan biri ellerinden gelse ödeme yapacaklarını ama kutsal verginin geçimlerini zorlaştırdığını söyledi. Sorbe Krallığı'nın Bekore adında yeni bir krala sahip olduğu ortaya çıktı ve vergiyi ödemeyen hasta insanları onları beslemeyi reddettiği için sonunda açlıktan ölecekleri korkunç bir hapishaneye gönderen soğukkanlı bir tiran olarak tanındı. Kısacası insanlar onun koruması gereken insanların seslerinden çok kutsal ejderlerin ne dediğine önem verdiğini düşünüyordu. Kuma hastalarına hafif ağrıları ve hastalıkları için onları tedavi etmeye devam edeceğini, böylece her hafta gelebileceklerini söyledi ve onlar da bunu çok takdir ettiler. Gece tüm insanlar gittikten sonra Kuma insanlardan çıkardığı acı ve hastalık baloncuğunu alıp kendi bedenine götürdü. Bu da ona büyük rahatsızlık verdi ve Ginny derinden üzdü. Ginny onu tedavi ederken gözyaşları içinde ona kimsenin bunu kendine yaptığını bilmediğini söyledi. Kuma başka seçeneği olmadığını, çünkü eğer birisi bu acı baloncuğunu almazsa eninde sonunda geldiği kişiye geri döneceğini söyledi. Ama bu insanları mutlu ediyordu ve bu onun için fazlasıyla yeterliydi. Onu endişelendirdiği için özür diledi ve ikisi birlikte yemek yediler. 5 yıl sonra Ginny Kuma'ya evlenme teklif etti ama Kuma onu reddetti. Bu da Ginny'yi çok kızdırdı. Çünkü onu mutlu edebileceğine inanıyordu. Kuma zaten mutlu olduğunu söylese de Buccaneer kanı nedeniyle annesinin ve kendisinin çektiği acıları onun da çekmesinden korkuyordu. Konuyu değiştirerek özgürlük savaşçılarından ve her krallıkta başlattıkları protestolardan bahsetti ve şimdi dünya hükümeti nihayet onlar için bir tutuklama emri çıkarmıştı.
Kuma Dragon'u gördü ve onu harika bir insan olarak gördüğünü ve bir gün denize açılıp hayatını başkalarına yardım ederek geçireceğini söyledi. Daha sonra Ginny'ye diğer bazı talipler tarafından getirilen balıkları almaya gitti. Bu da Ginny'yi çok kızdırdı. 3 yıl sonra Kuma krallığın askerlerinden kaçırdıkları tüm insanları geri vermelerini istedi. Ancak askerler yasaların onları uygun gördükleri şekilde kullanabileceklerini söylediğini belirterek bunu reddettiler. Öfkelenen Kuma onlara saldırarak hain ilan edilmesine neden oldu. Kral Bekori'nin Sorbe Krallığı'nı ikiye böldüğü ortaya çıktı. Adanın kuzey yarısı vergi ödeyebilen insanlar için gerçek krallıkken çok az kazanan diğer herkes kesildi ve kanunsuz bölgede ikamet etti. Bu kanunsuz bölgede insanlar istediğini yapabilir. Yasa yok, hiçbir şey yok. Kuma meydan okumasının bir sonucu olarak hapse atıldı ve Ginny ile ona yardım etmeye çalışan birkaç kişi de aynı şeyi yaptı. Kuma bu politikanın devam etmesi halinde krallığın diğerlerine karşı ayrımcılık yapacağını biliyordu ve Ginny kutsal ejderlerin kontrolü altında olan krala karşı savaşmalarının tüm dünya hükümetine karşı savaşmakla eşdeğer olduğunu söyledi. Ancak devrimciler, o zamanki adıyla özgürlük savaşçıları Sorbe'yi işgal etti ve Bekori'yi tahttan indirerek köle politikasını kaldırdı ve krallığı baskıcı hükümetten kurtardı. Dragon ve Ivankov daha sonra Kuma'yı kilit altında buldular ve Ivankov onu kendilerine katılmaya, dünyayı daha iyi bir hale getirmeye davet etti. Dragon, Ivankov ve Kuma ile birlikte Ohara olayının ardından özgürlük savaşçılarını devrim ordusu olarak yeniden şekillendirmeye devam edecek ve küçük protesto nöbetlerini tam ölçekli bir isyana dönüştüreceklerdi. Kaynak yetersizliği nedeniyle zalimlere karşı diğer isyanlara hizmet veren paralı askerler haline geldiler ve Dragon katılmaya karar veren herkesi eğitmeyi teklif etti. Kuma, Dragon'un silah kullanmayı bilmesine şaşırdı ve bir zamanlar denizcilere hizmet ettiğini ancak orada adalet görmediği için ayrıldığını söyledi. Ivankov, Dragon'un sadece insanlara yardım etmek istediği yorumunu yaptı ve Kuma ona sadakatini ilan etti. Dragon da bunu kabul etti. 8 yıl sonra kendisi de orduya katılan ve yüzbaşı olarak görev yapan Ginny, Kuma'nın tümeniyle buluşmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi. Ne yazık ki beklenmedik bir düşman tarafından yakalandı ve Dragon bu sıkıntıdan hemen haberdar edildi. Baltigo başka bir ayaklanma ile mücadele ettiği için gelemeyeceğini ve Ivankov da Goa krallığındaki yaralarla uğraştığı için gelemeyeceğini söylüyor. Ancak Kuma gidebileceğini söyler. Ivankov onu aceleci davrandığı konusunda uyarır. Hatta o günden beri daha da pervasızlaştığını belirtir. Ginny'nin dünya hükümet tarafından yakalandığı ve bir kutsal ejderin karısı olmaya zorlandı. Bu yüzden Kuma'nın sürekli öfkelendiği ortaya çıkar. Aradan 2 yıl geçer ve Ginny sonunda orduyla temasa geçer. Ancak dehşet içinde hasta olduğunu ve bu yüzden onu kutsal topraklardan attıklarını bildirir. Aramasının nedeni onları bu konuda bilgilendirmek ve bunun onlara vedası olacağını söylemektir. Kuma yanına gidebilmek için yerini söylemesi için ona yalvarır ama kadın onu ölmekte olduğunu ve bunu görmemesi gerektiğini söyler.
Kuma yine de ısrar eder ve hemen onun olacağını bildiği tek yere doğru yola çıkar. Sorbe Krallığındaki Şapel'e. Ancak oraya vardığında çok geç kalmıştır. Kız ölmüştür. İnsanlar ona derisi güneş ışığına maruz kaldığında tüm vücudunun maviye döndüğünü ve taş gibi sertleştiğini söylemişler. Ancak kalan son zamanını israf etmesinin tek nedeni bir şeyi korumak olabilirdi. Yani kızı Bonney'i. Kuma Ginny'yi gömer ve ona çocuğunu iyi yetiştireceğine dair söz verir. Kuma annesinin iştahını miras alan küçük Bonney'i büyütmek için elinden geleni yaptı ve Bonney kısa sürede onu babası olarak görmeye başladı. Elbette devrim ordusunda savaşmaya devam ediyordu ama her zaman onunla ilgilenmek için zaman ayırıyordu. Bir gün kilisenin tüm pencerelerini kapatır ve bunun nedeni Bonney'nin bir şekilde Ginny'yi öldüren aynı hastalığı miras almış olmasıdır. Kuma onu pek çok doktora götürür ancak hastalığın tuhaflığı nedeniyle onu tedavi edemezler. Sonunda Kuma Bonney'e bakabilmek için ordudan ayrılmayı seçer ve Dragon da bunu kabul eder. Hatta yardım etmesi için kendi doktorlarını bulmayı bile teklif eder. Çok iyisin kral. Keşke yardıma gelseydin de neyse. Bonney 5 yaşına geldiğinde çocuklar hiç dışarı çıkmadığı için onunla dalga geçmeye başlamış. Hatta ona vampir diyecek kadar ileri gitmişlerdir. Ancak Bonney kendini savunabiliyordu ve o çocukları dövüyordu. Kuma ona dışarı çıkmasının tehlikeli olduğunu hatırlatır ve Bonney özür diler. Daha sonra çocukların gözünün altındaki taşla da dalga geçtiklerini söyler. Ancak Kuma ona bunun bir mücevher olduğu gibi göründüğünü ve çocukların sadece kıskandıklarını söyler. Bu da Bonney'i mutlu eder. Birlikte oynarlarken Kuma Bonney'e iyileştikten sonra nereye gitmek istediğini sorar ve Bonney de güneşe çok yakın oldukları için efsanevi gökyüzü adalarına gitmek istediğini söyler. Böylece Nika ile tanışabileceklerini söyler. Kuma 20. yaş gününde oraya gidebileceklerini söyler. Balık Adam Adası ise 19. yaş gününün varış noktasıdır. Ne yazık ki Kuma Bonney'nin hastalığının safir hastalığı olduğunu ve tedavi edilemez olduğunu, güneş ışığına maruz kalmasa bile muhtemelen 10 yaşına kadar öleceğini bildiren bir doktorla tanışır. Bu Kuma'nın kalbini kırar. Kuma ne yapacağını düşünürken Bonney onun doktorla konuşmasına kulak misafiri olduğunu söyler ve doktor da durumun 10 yaşına kadar devam edeceğini teyit eder. Ancak doktorun üslubu nedeniyle Bonney bunu 10 yaşına geldiğinde iyileşeceği şeklinde yanlış yorumlar. Ona gerçeği söyleyemeyen Kuma bu durumu kabullenir. Bir yıl sonra da Kuma'nın kulağına bazı haberler gelir. Bekori krallığı zayıf ve yaşlılardan arındırmaya çalışıyor, hatta insanları evlerinde yakıyordu.
Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz buna emek sarf ettim diyebilirim.
Çoğu çektiğim videodan da uzun olmuştur. Hatta şu an açık kadar çektiğim en uzun video bile olmuş olabilir. Neyse, umarım beğenirsiniz. Bunun devamı da gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.